Üretim planlama yöntemlerinden malzeme ihtiyaç planlama, MRP, üretiminde kullanılacak malzemelerin ihtiyacına göre malzemenin miktarını ve zamanlamasını belirlemek için kullanılan bir yönetim aracıdır. MRP sistemi ile firmanın ihtiyaçları öngörülerek hem zamandan hem de maliyetten tasarruf edilmesi sağlanır. Bu sayede karşılaşılan değişkenlere göre yeniden planlama yaparak malzeme ihtiyacı önceden belirlenerek yaşanacak aksaklıkların önüne geçilir. Üretim planlama, stok yönetimi ve ürün ağacı gibi farklı bölümlerden gelen verileri entegre ederek üretim sürecinin etkin bir şekilde yürütülmesi sağlanır. Temel olarak MRP sistemi işlem adımları. 1. Ürün ağacının oluşturulması. Ürün ağacı, ürünler arasındaki ilişkileri gösterir. Her bir ürünün üretiminde gerekli olan malzemelerin ve parçaların listesini içerir. Örneğin, bir masa için ürün ağacı şu şekilde olabilir. Masa, ürün, masa tablası, bileşen, ahşap panel, malzeme, vida, malzeme, bacaklar, bileşen, ahşap bacaklar, malzeme, vida, malzeme. Bu şekilde ürün ağacı, bir ürünün hangi bileşenlerden oluştuğunu ve bu bileşenlerin ilişkisini açıkça ifade edilir. İkinci, malzeme ihtiyaçlarının belirlenmesi. MRP sistemi, ürün ağacı, talep tahminleri, mevcut stok değerleri ve üretim siparişleri gibi verileri kullanarak belirli bir dönem için hangi malzemelerin ne kadarının gerektiğini belirler. Bu süreç, ürünün üretim sürecinde kullanılacak olan hammaddelerin, yarı mamül ve parçaların tespit edilmesini ve bunların miktarlarının hesaplanmasını içerir. Bu sürecin tamamlanmasıyla, işletmede ürünlerinin üretimi için gerekli olan malzemelerin ne zaman ve ne kadarının temin edilmesi gerektiğini belirlenerek üretim süreci etkin bir şekilde yönetilir. Üçüncü, malzeme siparişlerinin oluşturulması. MRP sistemi, malzeme ihtiyaçlarını belirledikten sonra, üretimde kullanılacak malzemelerin ne zaman ve ne kadarının tedarik edilmesi için tedarikçiler ile siparişlerin oluşturulması sürecidir. Bu sayede belirlenen malzemelerin doğru zamanda ve doğru miktarda süreç aksamadan temin edilmesi sağlanır. Dördüncü, üretim planının oluşturulması. MRP sistemi, malzeme ihtiyaçlarına ve stok seviyelerine dayanarak bir üretim programı oluşturur. Bu program, müşteri ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde üretimde makine, ekipman, işgücü kaynaklarını dikkate alarak ürünlerin ne zaman üretileceği organize edilir. Üretim planlama ile firma kaynaklarının verimli bir şekilde kullanılarak müşteri taleplerinin karşılanması, değişen pazar taleplerine adapte olunması, kalite standartlarının oluşturulması ve sürdürülebilirliğin sağlanabilmesi işletmeler için planlamanın önemini arttırmaktadır.
Argemas, çizelgeleme modülü ile üretim sürecinin fabrika, hat, vardiya ve makine bazlı planlanabilmesini sağlar. Yapılan üretim planının gerçekleştirilebilmesi için, üretilecek modeller için ürün ağacı oluşturularak stok analizi yapılabilir. Seçilen sipariş miktarına göre stok miktarını karşılaştırarak tedarik edilmesi gereken ürün, çiğ malzeme miktarı belirlenebilir. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.